Dünyanın her köşesinde şirketler, coğrafi konumu ve üretim kapasitelerine bağlı olarak yurt dışı pazarlarda gelirlerini artırmayı hedefliyor. Peki en karlı ihracat ürünleri nelerdir? Bu sorunun yanıtı, sektörlerin dinamiklerine ve dünya ekonomisindeki taleplere bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bir ürünün karlı olup olmadığını belirleyen ana faktörler arasında üretim maliyetleri, lojistik süreçleri ve pazardaki talep yoğunluğu yer alır. Petrol ve petrol ürünleri, enerji piyasalarının temelidir ve uzun yıllardır küresel ticaretin en önemli bölümünü oluşturur. Ham petrol, benzin ve petrokimya ürünleri hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerde yoğun bir talep görmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan ve Rusya gibi ülkeler bu alanda lider konumda olup ülke ekonomilerine devasa döviz girdisi sağlarlar. Elektronik ve bilgisayar ekipmanları, yüksek katma değerli teknolojiye dayalı oldukları için ihracatta parlayan bir yıldızdır. Akıllı cihazlar ve aksesuarlar, ileri mühendislik ve tasarım gerektirdiğinden dünya pazarında yüksek satış fiyatlarına sahiptir. Elektronik ürünlerin kompakt ve hafif olması, düşük nakliye maliyetleriyle birlikte yüksek gelir elde edilmesini sağlar. Ancak bu sektör, çip krizleri ve hızlı değişen teknoloji gibi ciddi rekabet ve Ar-Ge yatırımları gerektiren zorluklara sahiptir. Endüstriyel makineler, üretimi hızlandırdığı ve verimliliği artırdığı için hem gelişmiş hem de gelişmekte olan ülkelerde stratejiktir. İnşaat, tarım ve enerji sektörlerinde kullanılan bu makineler, uzun ömürleri sayesinde üreticilere yüksek kâr marjları sunar. Gıda ve içecek sektörü, tüketici talebinin asla azalmadığı, her zaman canlı ve karlı kalan stratejik bir alandır. Sağlıklı yaşam trendleri ve organik ürünlere olan ilgi, bu sektördeki karlılığı son yıllarda daha da artırmıştır. Çevre dostu üretim yöntemleri ve geri dönüşümlü malzemelerin kullanımı, işletmelerin çevresel sorumluluk bilincini artırır. Ürünlerin uluslararası gıda güvenliği standartlarına ve hijyen koşullarına uygun olması, markanın güvenilirliğini artırır. Küresel pazarda başarı, doğru lojistik ve yüksek kalite standartlarından geçer. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.